Şimdi bu Ukrayna-Rusya savaşında özellikle abinizin tweetleri, sizin Baykar olarak aldığınız tavır çok önemliydi bence. Bayağı Ukrayna'nın tarafında yer alan bir tavır gösterdiniz. Şimdi bu tavrın sebebi Ukrayna'nın Baykar'ın müşterisi olması mı yoksa sahiden işgale karşı bir vicdani bir tavır mı? Bu birinci sorum. İkincisi de şu. Böyle bir durumda mesela Rusya'da sizden uçak almak istese ne yapardınız?
Şimdi tabii biz Ukrayna ile biliyorsunuz Ukrayna ile bizim stratejik bir işbirliğimiz var. Bayraktar TB2 için belki işte bu motor teknolojisini düşünecek olursanız çim biçme motorundan hallice bir motoru var açıkçası. Bayraktar TB2'de kullanılan. Türkiye çok daha gelişmiş havacılık motorları üretiyor. Hatta biz kendi motorumuzu yapıyoruz çünkü artık binlerce motor ihtiyacımız olmaya başladı. Yani bu telefondaki teknolojiye göre az önce örneğini verdim. İşte titreşim motoru kadar kıymeti var. Ama Akıncı'yı düşündüğünüzde motor daha stratejik bir bileşen ve daha kritik bir bileşen. Biz 2016'da Ukrayna ile ilk ilişkilerimizi başlattığımızda şunu söyledik. Bakın bir yaşadığımız bölge çok zorlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Sizlerin geliştirdiği bazı teknolojiler var. Bizlerin geliştirdiği bazı ileri teknolojiler var. İnsansız hava araçları gibi. Gelin kabiliyetlerimizi birleştirelim ve bu bölgede bağımsızlığımızı güvence altına alalım. Çünkü bu silahlar biliyorsunuz bağımsızlığınız için çok kritik. Ondan dolayı şu anda marşlar yazılıyor. <laughs> Yani bayrakta bir uçağa, savaş uçağına, insansız hava aracına dünyada ilk defa işte askerler dans ederek marş yazıyorlar. Düşünün ki böyle bir yola girdik. Onlarla birlikte yani Akıncı'da Ukrayna motorları kullanılıyor. Hatta Kızıl Elma'da da Ukrayna'nın ürettiği motorlar kullanılıyor. İnsansız, ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma'da. Ve bu stratejik bir anlamda birliktelik zamanla dostluğa da dönüştü. Şimdi ve savaş başlamadan da önce bizim elbette yerine getirmemiz gereken taahhütlerimiz var. Bir kere bunların hepsini dosdoğru getirmemiz gerekiyor. Ve bunun yanında biz bu işgali asla meşru görmedik. Yani bunun vicdani tarafından bakacak olursanız bir kere bizler için bu tarafı çok daha kıymetli. Şayet biz Ukrayna desteği kesmiş olsaydık birebir yani saldıran tarafın yanında taraf tutmuş olacaktık. Bir kere bu ahlaken ne olursa olsun doğru değil. Bunun yanında Bu işgali meşru kılacak bir hukuki bir zemin de göremiyoruz. Ne insani taraftan ne hukuki taraftan meşru kılacak bir zemin de göremiyoruz. Ve biz yani beraber yola çıktığımız yol arkadaşını bir anlamda yarı yolda bırakmak durumunda kalacaktık böyle bir şey yapsak. Biz asla bunu yapamayız. Asla böyle bir anlayışa sahip olamayız. Ve hatta şunu da söyledik. İşte ülkeler kampanya düzenledi. 7 tane ülke dünya tarihinde hiç olmayacak şekilde para topladılar. Hatta çocuklar kiraz sattı. Bayraktar TB2 SİHA satın almak için. Böyle bir şeyle gelindiğinde de şunu söyledik. Bizim medeniyetimizin değerlerine yakışır bir şekilde biz asla bu parayı kabul edemeyiz. Bunu insani yardımda kullanın. Biz bu uçakları hibe ediyoruz dedik. Hatta birkaç defa oldu bu. 7 ülkede para toplandı hatta bir tanesi Kanada'ydı. Kanada bize daha önceden kameralarla alakalı ambargo uygulayan ülke.
Ambargo.
O dönemde ben şunu söylemiştim. Bakın bugün siz bize kamera vermeseniz biz Aselsan'ın kamerasıyla yola devam ederiz ama yarın biz size ihtiyacınız olduğunuzda SİHA vermeyecek olursak o zaman siz düşünün diye söylemiştim. Bu da Allah'ın hikmeti, böyle bir şeye denk geldi. Biz elbette yola böyle çıktığımızdan bundan sonra da bir anlamda taraf değiştirmemiz kaypaklık olacağından bunu yapmadık. Ve bedeli ne olursa olsun Ukrayna'ya da hatta tesisimizi kurmak için, üretim tesisimizi kurmak için oraya da yatırım yapmıştık. O yatırım da inşallah devam edecek. Yani en uygun zamanda. Çünkü öyle bir taahhüdümüz de var ve bizim için söz çok kıymetli. Yani verdiğimiz söz, taahhütler bugüne kadar Baykar bütün projelerinde verdiği sözleri sonuna kadar yerine getirdi ki dünyada pek bunu göremezsiniz. Türkiye'de görmeniz zor. Ya mücbir sebeplerden ya işte gecikmelerden. Bu performans değerleri için de böyle uçakların biz asla yapamayacağımız bir performans değerini taahhüt etmeyiz. Herkes tersini yaparken.
Baykar'ın hangi ülkeye uçak satacağına kim karar veriyor?
Öncelikle ülkelerden talep geliyor.
Çünkü bu stratejik bir karar değil mi?
Bizimle irtibata geçiyorlar.
Yani devlet açısından.
Evet, öncelikle ülkelerden talep geliyor. Şayet bizden olumlu bir cevap alınırsa ülke ilgili makama, işte Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı'na iletiyor bu talebini. Oradan gelen onay doğrultusunda proje geliştiriliyor işte veya satış gerçekleşiyor. Yani öncelikle ülkenin talep etmesi gerekiyor sizden bunu ya da devlete gelip devletten talep etmesi gerekiyor. Ben Baykar'la bu uçakla ilgileniyorum almak için. Oradan gelen onay doğrultusunda o şekilde proje devam ediyor.